Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle bir plugin tanıyacağız ve bence bu plugin, şu an mesela bir video fikrim var işte en iyi on plugin diye. Bu plugin gerçekten en iyi üç, en iyi beş arasında kesin bulunacak bir plugin. Bu plugin'in ismi Holomatrix. Şimdi siz başlıkta hologram efekti olarak gördünüz. Evet, hologram efekti içinde var ama içerisinde çok güzel efektler var. Yani çok farklı farklı efektler var. Şimdi bugün size çok güzel bir plugin tanıtacağım biraderlerim, bropalarım. Güzelliği şu, Red Giant Universe paketinin içerisinde bulunuyor bu plugin. Bu sebeple DaVinci'de de kullanabiliyoruz, Premiere Pro'da da kullanabiliyoruz, After Effects'te de kullanabiliyoruz ve diğer video programlarına da yükleniyor diye biliyorum. Yani ben bu üçünü de kullandığım için diğerlerine de çok kesin konuşmak istemiyorum. Şimdi biraderlerim, Red Giant Universe isimli efekt paketini daha öncesinde de gördük. Çok fazla kez gördük. Red Giant Universe'ün içerisinde V H S efektler var, glitch efektleri var, Holomatrix var, kamera shake'ler var. Böyle hazır presetli efektler var. Yani güzel bir pakettir. Onun içerisindeki Holomatrix benim en çok sevdiğim efekt. Şimdi o Holomatrix'i sizle deneyeceğiz. Hologram efekt için green screen gerekiyor. Onun sebebini de size anlatacağım ama e, bu efekt genellikle green screen'de kullanmadığım, genelde normal video kliplerde falan da kullandığım bir efekt. Şimdi hemen videomuza geçmeden önce Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edin ve daha önemlisi bu duyuruyu belli bir süre boyunca yapacağım. Forum nokta spunkram açıldı arkadaşlar. Forum nokta spunkram'da bropalar yardımlaşabiliyoruz. Herkes sorununu yazıyor. Biz orada cevaplıyoruz. Ben çoğu konuya yanıt vermeye çalışıyorum. Bana video fikri sunuyorsunuz. Bana sunduğunuz video fikirlerinde eğer o video fikrini çektiğimde de sizin isminizi gösteriyorum. Böyle birbirimize böyle bir güzellik yapmış oluyoruz bropalar. Çok güzel bir forum oldu. Daha açar açmaz dört yüz üyeyi de geçtik. Daha fazla üye olursak sürekli After Effects'te, Premiere Pro'la, DaVinci Resolve'la falan Photoshop'la karşılaştığınız soruları hızlıca çözebileceğimiz bir platform olacağına inanıyorum biraderlerim, bropalarım. Forum nokta spunkram'a üye olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim ve After Effects üzerinde, sonra Premiere Pro üzerinde bu efektimizi deneyelim. Şimdi biraderlerim After Effects'imizi açtık. Şimdi buna bir tane, iki tane video aktarayım. Şimdi iki tane green screen video aktaracağım ve burada ya bu videolarda Holomatrix'in nasıl hologram efekti olarak kullanıldığını anlatacağım. Şimdi iki tane videomu aktardım. Aktarabilirsem eğer. Aynen. Şimdi birinci videomu çekip kaçmış bin seksen yirmi beş kare. Yani sadece bakayım istedim. Böyle bir efekt. Şimdi biraderlerim Holomatrix efektini atmadan önce ilk önce bizim elemanımızı arka plandan ayırmamız gerekiyor. Burada Mustafa Topaloğlu'na benzeyen abimizi arka plandan <laughs> ayıracağız ve sonra Holomatrix uygulayacağız. Kontrol D ile bir üste çat diye bir tane kopya aktardım. Şimdi alttakini kapatabilirim. Sesleri de kapatayım. Sesler de önemli değil zaten bizim için. Şimdi sağ tıkladım. İlk önce efekt ne kullanalım? Keylight kullanalım. Keylight'la arka planımızı ayırdık. Şimdi normalde böyle oldu. Arkasına bir fotoğraf bile atabiliriz. Bir tane de fotoğraf atalım böyle arkasına. Yine stadyum fotoğrafı buldum bir tane böyle. Tam stadyum mu bilmiyorum. S'ye bastım. Küçülttüm. Heh.
Böyle bir efekt olmuş olsun. Arkaya da böyle kamera blur atalım. Lens blur veya direkt hızlı olsun. Fast box blur attık bir tane. Fast box blur'la arkayı blurladık. Kamera lens blur yapsaydık daha gerçekçi olurdu ama kamera lens blur biraz ağır bir efekt. Fast box blur isminden de anlaşılacağı üzere hızlı, bilgisayarı yormayan bir efekt. Şimdi video M P dördümüze sağ tıkladık. Efektinizi bilgisayarınıza yükledikten sonra bakın bu bir plugin. Plugin dediğimiz eklenti. Bazı arkadaşların kafası karışıyor. Abi bende yok diyor. Bu sizde yok zaten. Red Giant Universe isimli paketi indirip kurmanız gerekiyor. O zaman gelir After Effects'inize. Bu arada yani eski sürümlerde de çalışıyor diye biliyorum. C S altıda bile çalışıyor diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum ama işte hatırlıyorum gibi. Red Giant Universe Stylize'dan Holomatrix ikiyi attım. Bakın şöyle bir efekt var. Şimdi efekti attığımızda standart olarak şöyle bir efekt gelir. Sizde frame rate yirmi dört girili de olabilir. Bu bir e, nasıl diyeyim, posterize time diye bir efekt vardır. Şimdi ilk önce mantığını anlatayım. Stylize'e geldiğiniz, pardon time'a geldiğinizde Posterize Time diye bir efekt vardır. Bu efekt ne işe yarar biliyor musunuz? Bir tane otuz F P S bir projeniz var diyelim. Bu otuz F P S proje içerisinde videonuzu on F P S'e çevirebiliyorsunuz. Posterize Time atıyorsunuz. on F P S yapıyorsunuz. Videonuz biraz daha takılarak ilerliyor. Biz bunu ne için kullanıyoruz? Mesela on altı F P S yapıyorum. Bir de siyah beyaz attığımda eski bir film görüntüsü gibi oluyor. Bunlar ufak tefek trikler. Şimdi burada standart olarak bir e, time F X geliyor. Zaman efekti geliyor. Bunu ilk önce bir devre dışı bırakıyoruz. Çünkü bu biraz bize hatalara yol açıyor. Şimdi yeşil perde olarak kullanmaya başladık. Şimdi biraderlerim burada Holomatrix efektimizde bayağı hologramı attık. İstersek Choose a Preset diyoruz ve bu şekilde, hatta yan ekrana geçti. Ha, bu tarz bir dashboard açılıyor bize. Bu dashboard'un içinde çok fazla efekt var. Bakın çok fazla efekt var. Hatta bunu küçülteyim, yandan görelim. Şimdi mesela Mockingbird'ü seçtiğimizde bakın direkt yine Time F X'imizi attı. Time F X'imizi devre dışı bırakıyoruz. Mockingbird bakın bu şekilde bir hologram efekti yaptı. Veya yeşil yaptık. Tekrar Time F X'i devre dışı bıraktık. Time F X'i devre, devre dışı bıraktığımızda işte bu şekilde bir hologram efekti oluyor. Veya başka bir efekt daha yaparsak mesela Bad Color dedik. Bad Color'da üzerine bir de e, mozaik efekti de atıyor ve bu şekilde farklı farklı bir efekt oluyor. Mesela B ve N'ye basıp izlersek bakın bu tarzda garip ama çok güzel bir efekt oluyor biraderlerim. Birazdan detaylı biçimde de göreceğiz. Bunlar bizim hologram efektlerimiz. Ama sadece bununla da e, kalmıyor. Mesela All F X off diyoruz. Bütün efektleri kaldır dedik. Hah, bütün efektleri kaldırdı. Ya bu time e, F X'i kaldırmadan green screen'imizi görmüyoruz. Ya bunun çözümü de şöyle olabilir. Mesela Holomatrix'i kaldırdık. Videoya mesela şöyle açalım bütün şeyimizi. Videoya sağ tıklayıp precompose dediğimizde burada time F X yapma diye bir e, pardon özür dilerim. Time F X Yapma deyip move all attributes into the new composition. Bu ne demek? Efekti kompozisyonun içinde kullan, dışında kalmasın. Buna tıklarsak Keylight gider. Diğerini yaparsak bir kompozisyon içine açar, kompozisyonun üzerine atar Keylight'ı. Bu şekilde şimdi Holomatrix'imizi rahatça atabiliriz. Al. Bu şekilde Time F X'ten de kurtulduk. Bu, bu da çözüm yolu olarak sizin e, zihninizde bulunsun diyelim. Şimdi All F X Off diyoruz. All F X Off dediğimizde altta C R T efektleri var. C R T, C, C R T aynen. C R T efektlerimiz var. Bunlar da eski televizyon efektleri yapar. Green screen'de çok fazla iş görmese bile, yani en azından kullanmasam bile yine de güzel efektler yapıyor. Yine tekrar All F X Off deyip her şeyi siliyoruz. Predator diye bir efekt var. Mesela garip bir efekt. Ee, gece görüşü efektimiz var. Gece görüşü efektini genelde green screen'de kullanmayız. Genel bir videoda kullanırız. Bu tarz efektlerimiz var. Çok fazla. Kıpkırmızı yapmak istersek tint aslında biraz daha ama tintten biraz daha farklı çalışıyor tabii. Bu tarz içerisinde yüzlerce efekt var. Neden yüzlerce dedim? Siz burada yüz tane efekt görmediniz. Şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Bu arada bu güzelmiş. Yani çok da güzel değilmiş. All F X off. Şimdi bizim Holomatrix'te, ya daha doğrusu benim Holomatrix'te en çok kullandığım özellik şu. Sıfırdan yapıyorum her şeyimi. Ben bu videoya ne yapmak istiyorum ilk önce? Mesela bunu rap efektlerinde çok kullanıyorum. Rap kliplerinde. Burada Holomatrix attıktan sonra Disable Time F X'i yine yapıyorum. Yani diyorum ki benim F P S'imle oynama kardeşim. Bırak ya F P S'imizi. Niye uğraşıyorsun oğlum bizim F P S'imizle? Sonra hiçbir şeyi oynatmadan efekt bölümüne geliyorum. Burada bir sürü efekt var. Siz diyeceksiniz ki Burak Harman Çorman. Aslında değil. Hepsinin ne anlama geldiğini bir zamandan sonra öğreniyorsunuz. Şimdi Random Frame Rate. Böyle bir şey seçmiyorum ben. Yine frame rate F P S ile alakalı bir mevzu. Colorization var. Burada isterse bak masmavi yapacak. Tıklayacağız. Masmavi yaptı. İstersek yüksek ışıklarımı mesela ne yapalım yüksek ışıklarımı? Kırmızı yaptım. Orta tonlarımı daha böyle kırmızı yaptım ve videomu kıpkırmızı yapabilirim. Sonrasında parlaklığıyla oynarım. Sonrasında kontrastıyla oynarım. E, muhteşem bir efekt. Kapattım. Glow atabilirim. Bu tarz çok güzel bir glow efekti var içinde. Glow atabilirim. Secondary glow diye biri var. O daha biraz daha böyle parlaklık ekleyen bir e, efekt. Bunu çok fazla kullanmıyorum. Açıkçası ben glow'u daha fazla kullanıyorum ama bazen de ihtiyaç duyuyorum tabii. Lines diye bir bölüm var. Bu genelde mesela arka videoya attığımızda, mesela bunu kopyalayalım. Arkaya mesela lines'ı attığımızda, şimdi buradan scan lines, heh, lines mesela lines, e, scan lines dediğimizde bakın böyle taramalı, şöyle göstereyim. Taramalı bir efekt atıyor.
Şu an oynatmıyor bile efektimizi. Ama arkası böyle çizgi çizgi oluyor. Yani bakın yaklaşınca görürsünüz çizgi çizgi oluyor. Ve e, bunu da kapatalım. Heh. Bu tarz çizgi çizgi oluyor arka taraf. Lines dediğimizde de burada sürekli bir karelenme oluyor. Bakın şimdi. B'ye basıp N'ye basıp izliyoruz. Heh, şu şekilde arkada böyle kare kare böyle çizgi çizgi eski televizyon efekti atmış oluruz. Scrolling line diye bir şey var. Mesela burada sürekli bir tane çizgi geçecek. Şimdi izleyin. Zaten zamanla dediğim gibi bunu öğreniyorsunuz. Bakın burada sürekli bir çizgi geçiyor. Hatta bunu ilerilere de alabiliriz. Heh. Arkada bir çizgi böyle iniyor sürekli. Yine eski televizyon efekti. Statik var. Statik yine böyle kare kare yapar. Aynen. Böyle mozaik efekti atarmışçasına bir efekt yapar. Bunları karıştırıyorsun kanki. Bak böyle. Bunları karıştırıyorsun. Aslında çok dandik efektler gibi duruyor ama acayip işe yarıyorlar. Color Noise attığımda biraz daha böyle flicker'ımsı bir efekt yapıyor. Mesela bakın bunu karanlık bölgelerde daha çok fark edersin. Mesela. Heh. Bu tarz bir flicker'ımsı bir dalgalanma efekti yapıyor yani. Fotoğrafa attığında en azından biraz daha dinamizm katıyor fotoğrafa. Daha böyle e- efektif oluyor yani, anladın mı? Burada Interference bilmem ne Ghost diye bir efekt var. Bu da böyle direkt strobe. Bu efektin ismi de strobe kanka. Bunların böyle piyasada işte flicker, kamerada shutter ayarı diye bir şey vardır. Onu doğru yapamazsa böyle sürekli pırpır derler. Pırpırlanır. Strobe bir tane alettir kanka. Strobe'a böyle sürekli bir ışık patlatıp söndürür. Ama çok güçlü bir ışık patlatıp söndürür. Onun makineleri vardır, strobe makineleri. O efekti yapıyor bir tık daha. Zaten altta da strobe diye başka bir efekt var. İşte burada bir sürü efekt var. Mesela random low res diye bir şey vardı. Aynen. Random low res'i seçtiğimizde çok güzel bir efekt yapıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Eskiden böyle e, kare nasıl derlerdi ya? Mozaik denir ya görüntü arada. Bakın şimdi. Ara ara mozaikleniyor. Çok sevdiğim bir efekt. Random low res seçtikten sonra maksimumunu artıralım. Duration'ını bir yapalım. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Mesela bakalım nasıl bir şey oldu. Ha, mesela bunu da biraz düşürelim. Bak şimdi. Ara ara böyle görüntü bozulup geliyor. Bozulup geliyor bak. Gördün mü? Bak şimdi. Bozulacak. Tık diye bozuldu. Geri geldi. Çünkü duration'ını bir yaptık. Duration'ını sıfır iki yaptığımızda görüntüde sürekli bu şekilde bozulma olacak. Bak mesela sürekli gidiyor böyle. Bir bozuluyor geliyor. Bozuluyor geliyor. Tam eski kamera efekti, eski televizyon efekti yani. Görebiliyor. Ama bu şekilde oluyor görüntü. Normali. Böyleyken arada böyle bir bozulma efekti. Çok severim. Random low res efektini çok severim. Strobe var tekrar dediğim gibi. Şu ışık patlayıp sönen bir strobe. Ama buradaki strobe mesela diğer strobe daha strobe. Aynen. Yani bu strobe da güzel bir strobe efekti oluyor. İçerisinde çok fazla efekt var. T V roll, T V distortion, block distortion, screen distortion, glitchler var mesela. Bakın glitch attım videoma.
Bakın bu tarz glitch efektleri atabiliyoruz. İstersek glitch'in üzerine geliriz mesela. Glitch holes var. Bu tarz arkayı siyah yapar. Glitch settings'e gelelim mesela. Bu tarz bunun mesela size'ını artırabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Amount dediği gücünü yükseltebilirsiniz. Kanka çok fazla efekt var. Holomatrix gerçekten hani sadece bir hologram efekti olarak düşünülmezse acayip güzel bir efekt. Dediğim gibi tekrar sildik arkayı. Arkaya hiç Holomatrix atmadım. Üste Holomatrix attım. Ve bunda mesela Choose Preset dedim. Buradan bir tane Empire'ı seçtim. Empire seçtikten sonra zaten Disable Time F X yine tekrardan bu tarz bir efekt yapabilirim. Böyle yapıyor. Dediğim gibi mesela bunu kapatalım, bir de Premiere'de hızlıca bakalım. Yeni bir proje oluşturalım. Buna da Holomatrix dedik. Şimdi Premiere'imizin içine başka bir green screen videomuzu attık. Şimdi green screen videomuz yirmi dört kare. Sanırım dört K olması gerekiyor. Öyle hatırlıyordum. dört K bir video. Bunda mesela projemizi açtıktan sonra mesela alt tuşuna basılı tutup üstte bir tane aktardım. Alttakini kapattım. Şimdi üstteki görüntüye F X bölümünden geliyorum. Ultra Key atıyorum. Ultra Key atıyorum. Ultra Key ile green screen nasıl yapılır onu da göstermiştim zaten. Hızlıca key color. Bu şekilde key'i attık. Sonra aramaya Holomatrix yazıyorum ve Holomatrix çıkıyor. Çünkü dediğim gibi Premiere'de yüklenen bir efekt. Tıkladık, Holomatrix'imizi attık. Tabii şey oldu. Buradan ilk önce bir iyi bir e, key işlemi yapmamız gerekiyordu. O yüzden Matte Generation'dan Pedestal'ı biraz açalım. Aynen. Açtıktan sonra düzeltmiş olduk. Şimdi tekrar Composite'e gelebiliriz. Aynen. Şimdi Holomatrix'i açtığımızda bakın gördüğünüz üzere bu. İstersek arkadaki yine yeşilliği açabiliriz. Bu tarz bakın bir hologram efekt yapabildik. Dediğim gibi bütün efektler tekrar ve tekrar bunun içerisinde var. F X bölümüne geldiğinde bakın bir preset aslında, yani preset'la plugin'in farkını açıkladım. Yine açıklayayım. Plugin bir eklenti. Preset o plugin'in içerisinde hazır ayarlar yapıp kaydetme durumu. Aslında tam olarak bu. Mesela diyelim ki bu Ultra Key bir plugin olsun. Yani sonradan yüklenen bir eklenti olsun. Ben geliyorum mesela Ultra Key'e. Key color'ını değiştiriyorum. Pedestal'ını değiştiriyorum. Sonra diyorum ki ben bunu bir şablon olarak kaydedeyim. Sonra tekrar kullanırım diyorum. Sonra ben bunu preset olarak kaydediyorum. Ve sonrasında key color pedestal yüz olarak kaydoluyor ve istediğim zaman attığımda Ultra Key atıyor. Sonra ayarları atıyor üzerine. Çalışma mantığı bu şekilde. Dediğim gibi Holomatrix'te bir efekt, Holomatrix'in içerisinde bulunan hologramlar da bir preset, birer preset yani.
Mesela sen buradan Mockingbird'ü seçtiğinde Eminem'in şarkısını açıyor falan demiyormuşum. Çok kötü bir espri olurdu. Mockingbird'ü açtığında burada Mockingbird'e uygun hareketler yapıyor. Bakın mesela Lines'ı kapattı. Buna tıkladım, Lines'ı açtı. Empire'a tıkladım. Mesela neyi kapattı? Buna tıkladım. Şuna tıkladım. Ha, bunu kapattı, şunu açtı. Yani dediğim gibi hepsi birer plug, preset olduğu için çalışma mantıkları aynı. Sadece ayarları farklı. Bu tarz bir efekt istersek bu tabi e, arkayı kapatalım. Buraya bir tane JPEG atalım. Bir tane böyle Onur Baba JPEG'ini atalım. Beni anlatsın. Desin ki Allah'ım ya Rabbim desin. Bu ne harika bir kişiliktir yahu desin. Hah. Şöyle. <laughs> Tam da olmadı ama böyle bir mesela kendimi Holomatrix olarak anlattırayım. İstersek maskeleriz. O maskelediğimiz yere efekt veririz. Hızlıca onu da göstereyim. En azından bir plugin'i tam anlamıyla biraz da fikir vermiş olurum diye düşünüyorum. Mesela bir tane video attım. Bu videoyu açtım. Sonra bu videoda e, ne yapalım? Ablamız burada dursun. C'ye basıp üstte bir tane kopyalayalım böyle ve bunu add frame hold diyelim. Add frame hold dediğimizde donar bu. Donduktan sonra alttakine de add frame hold diyelim. Tamamen donsun. Şimdi burada biz maskeleme yapıp hızlıca bir maskeleme yapalım. Siz bunu daha detaylı girebilirsiniz. En azından videoyu da kırk dakika yapmamak açısından böyle hızlıca göstereyim. Bu tarz bir maskeleme yaptık diyelim. Sonra bu maskelemenin üzerine Holomatrix çekip attığımızda bu tarz bakın çok garip bir efekt yapabiliriz. Mesela bunu full'de izleyelim. Bu tarz bir video yapabiliriz. Şöyle bir efekt yapabiliriz. Sonra mesela ne yapalım? Sağ tıklayalım. Nest yapalım. Precompose. After'daki precompose'un aynısı. Nest yaptık. Sonra Nest'le buradan position ve scale'i oynattım. Biraz da büyüttüm. Bu tarz bir efekt yapmış oldum. Position'ını şuraya getirmem lazımdı. Heh. Ya işte böyle bir şey. Aynen. Heh. Durup bu kafada bir hologram efekt yapabilirsiniz bropalar. Gerçekten çok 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 iyi bir plugin. Bulmanızı, indirmenizi öneririm kankiler. Dedik ve geldik. Bropalar. Red Giant Universe DaVinci Resolve'da da iniyor. Premiere'de de, After Effects'te de hepsinde kullanabiliyorsunuz biraderlerim. O yüzden bunu indirin, kullanın. forum nokta spunkram nokta com'a girip aşağıda linki bulabilirsiniz. Üyelik açmayı unutmayın. Gelin bana video fikri verin. Ben çekeyim, sizin isminizi okuyayım. Gelin sorunlarınızı yazın. Yardımlaşın kankiler. Biz büyüdükçe çok güzel bir yardımlaşma platformu kuracağımızı düşünüyorum. İyi bir forum olursa After Effects'te yaşadığınız her sorunu dakikasında çözmenize imkan tanıyabiliriz biraderlerim. Şimdi videoyu kapatmadan önce Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Kodek Film. Onun da arkadaşlar kanalına abone olup Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Bu ropalar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Holomatrix'i anlattık. Bir dahaki ne anlatırız bilmiyorum artık. Zili açmayı da unutmayın kankiler. Bay bay.